Artvin Merkez Hatila Vadisi Milli Parkı'nda çok güzel bir soğanlı bitkiye benziyor. Ben de türünden emin değilim ama muhteşem çiçekleri var. Gerçekten çok güzel. Şöyle yaprakları soğan yaprağına benziyor. Ama tek gövde var. Yani biraz Ornithogalum bunun benzeri bir tür olabilir diye düşünüyorum. Ama emin değilim. Fakat çiçekler çok güzel. Yani park, bahçe için e, kanaatimce ideal bir tür. Gerçekten çok güzel. Güzel de kokusu var çiçeklerinin. Sarı böyle canlı bir renkte çiçeği var. Soğan var mı yok mu emin değilim ama, ama e, yazık olur, ona da bakamayız. E, burada beş on tane bireyi var. Ve muhteşem. Ben daha önceden hiç fark etmediğim bir tür bu. Park bahçelerimizde muhakkak alınıp değerlendirilmesi gereken bir tür. Çünkü çiçekleri çok güzel. Belki de değerlendirilmiştir. Onu da bilmiyorum. Emin değilim. Buna bakıp araştıracağım. Şöyle uzaktan bakın. Görüntüsü bu şekilde.